Selam. Bugün ne oynuyoruz? Tabii ki de ne oynuyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. <laughs>
Sana bir şey diyeceğim ama bana bakamıyor. Bak bana.
Tamam. Arkadaşlar çocuk valla ha
Şarj, Melis, şarj
bitti.
5.
<laughs> 5.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Anıl çok zor durumda şu an. Anıl çabuk tak ablacığım. Anıl. Anıl jet hızında içeri gitti. Evet.
Şarj nerede?
Öf. <laughs> Arkadaşlar bu bana para ver diye koşmuyor. Bana para ver, bana para ver, bana para ver. Anıl oyundan çıkıyordu. Anıl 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 alıyordu. Alıyor, alıyor. Anıl katilim! Anıl katilim! Katilim! Katilim Anıl bak şu an. Anıl, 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 bak bak bak.
Keşke ben olsaydım.
Bak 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 bak. Okey.
Mes ben ablamın yatağında oynayacağım illa.
Anıl sen şu an oyunda mısın?
Oyundayım.
Tamam öldürmeyeceğim seni. Sen şu an dibimdesin arkadaşlar. Arkadaşlar öldü. Ölmedi. Okey. Heh, tamam. Anıl Anıl gel gel gel. Bunda şey var.
Söyle. Gelemem. Daha önemli şey var.
Silah varmış bunda.
Ama daha önemli bir şey var. Yaşasın be ebiyorum.
Anıl Anıl biri alıyor silah.
Ha?
Biri alıyor silah. Biri aldı. Biri.
Beni vurma sakın diyeyim.
Yok. Ama sen de önüme çıkma Anıl.
Beni öldürün.
Arkadaşlar.
Kim varsa şerif beni vur.
Arkadaşlar ana gel, ana gel.
Şerif nerede?
Ana gel gel buradayım gel. Zıplıyorum bak.
Sen neredesin?
Ama bu kız geliyor ana gel ana çabuk gel çabuk.
Melis gel, neredesin sen?
Bak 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 bu şeyi al, silah al.
Melis sen havada uçuşuyorsun.
Ana silah alır mısın? Almıyor arkadaşlar. Çok şey.
Çok kasıyor bende. Daha önüme bir sürü engel çıktı.
Kim aldı? Kim aldı?
Ben almadım onu. Bir kişi aldı işte.
Arkadaşlar.
Şu abla mavi mavi bak.
Ay Anıl Anıl gel gel. Gel gel. Geliyor mu? Geldin mi? Geldin mi?
Evet.
Öldün mü? Anıl öldürdü mü seni?
Ben öldüm mü ölmedim hiç bilmiyorum.
Ama şu an ben de ölmüşsün gibi görünüyor. Çok korkuyorum.
Öldüm.
Çok kasıyor Anıl sende.
Nereden anlıyorsun?
Çünkü bende de sende de çok kasmış görünüyor.
Ne yapıyorsun?
Ay bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kazanmama, katil olmama rağmen çok kötü geçtim. Maalesef. Birbirimizi öldürelim mi Anıl? Söylemeyelim.
Ben yeni bir karakter aldım.
Anıl birbirimizi öldürelim. Ne olduğunu söylemeyelim.
Melis, ben yeni bir karakter aldım.
Tamam.
Çok güzel.
Tamam da birbirimizi öldürelim, ne olduğunu söylemeyelim, tamam mı?
Tamam da ben yeni çok güzel ama çok güzel bir karakter.
Tamam Anıl, katil falan demeyelim veya şerifim.
Tamam.
Masumum da demeyelim ama böyle bir şey mesela masum olsak bile şöyle bir şey diyebiliriz arkadaşlar.
Melis sen neredesin? Melis sen mob kısmına gelsene bir.
Ne?
Mob kısmına seçiyoruz ya bir şeyler. Bak bu benim şu an zıplayan. Full zıplayan ben.
Kim? Lan! <laughs>
<laughs>
Anıl arkadaşlar. Arkadaşlar Anıl kargaya dönmüş. Bu arada <laughs> Allah'ım bu nasıl bir tip ya? Masumum.
Bilmiyorum.
Aa, yanlışlıkla söyledik.
Ah!
Neyse Anıl bir şey olmaz zaten. Sen ne olduğunu ben tam duyamadım. Yeminle tam duyamadım.
Ben seninkini duydum.
Biliyorum. Ola madale dale.
Siktir oyuna girmedik, ne olmuş bu oyuna? Çok güzel kıyafet buldum. Tam bana görelik. Tam.
Aa! <laughs> Bir de enayi gibi dolaşıyor elinde. Anıl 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 Anıl. Anıl geliyor.
Melis sen neredesin?
Arkadaşlar. Anıl Anıl Anıl. Şu an ben kovalanıyorum biliyor musun?
Melis. Benim kafam yok ve bir tane de ayağım yok.
Bu arada arkadaşlar.
Ve sen neredesin?
Girme oraya, girme girme.
Sen neredesin?
Girme oraya. Girme Melis.
Melis sen neredesin?
Neden girdin ki? Neden girdin ki? Neden girdim? Ay! Son anda vurabildim.
Melis sen neredesin?
Onu öldürdüm ben katili.
Melis ben şu kapısız.
Sen neredesin?
Ya Melis beni görmen lazım.
<laughs> Neredeydin sen?
Melis geliyorum dur.
Görmedim ki.
Dur. Neredesin? Neredesin?
Biri benimle oturma teklifi.
Ben full zıplayan, ben full zıplayan.
Hazal.
Melis ben full zıplıyorum ben şu an. Hep. Full. Bak.
Anıl sen neden böylesin? Önündeyim şu an.
Bakayım dur. Nasıl bakayım? Ben sen bende nasıl duruyorsun? Nerede? <laughs>
Anıl demeyeceğiz. Tamam, unutmayalım. Ne olduğumuzu demeyeceğiz. Arkadaşlar siz de hatırlatın, yorumlara yazın ya. Ben bakarım ha. Şimdi bakarım oyundan çıkıp isterseniz. Size böyle mö olarak gelirim ha. Arkadaşlar ben size bak şu var ya şu tip. Şu tip var ya, eğer abone olmazsanız şu tip olarak gelirim arkadaşlar size. İsterseniz <laughs> yani gelebilirim.
Ve bak şu. Bu tip gibi gelirim valla altınıza edersiniz.
<laughs>
Ana bir dakika. Masum olsak bile güzel şeyler söyleyebiliyoruz. O diyebiliriz ama Anıl'dan ben şu an korkmaya başladım. Neyse ben masum masum bir şey toplayacağım. Evet. <laughs> Sana güvenmiyorum. Aa! Sen değilsin.
Hayır.
Sen değilsin.
Kaç lan kaç, geliyor.
Abi kaç. Arkadaşlar ben şu an <laughs> gördünüz mü? Bu. Ay! Ana geliyor, geliyor. Anıl kaçın.
Herkesi görebiliyor galiba. İkisi de açtı. Çarptık dedim. Çünkü mavi oluyordu, ben bir yer açtım. Biz aslında oynayan ben.
Ne?
Oynayan ben kıyafetimde.
Lan anam! <laughs> Hayır! Hayır!
Hayır hanım.
Sen göreceksin onu. Ne yapacağım biliyor musun? Arkadaşlar ben bir dakika.
Ulan biz de ulan dedim olsanız ne olacaksınız emekli?
Yok. Heh.
İnşallah diyorum çıkmaz da bana filan vurmaz yani.
Arkadaşlar onu şimdi o tur bitince hani oyun yerine geri dönüyoruz ya lobiye. Oradan takip edeceğim. Ne değiştiriyor, bir şey değiştiriyor mu karakter diye. Sonra da bulacağım. Arkadaşlar anladı. Duydum acaba sesim? Aa niye vuruldun?
Ya insanı kandıracaktım, kıyafet değiştirdim.
<laughs> Ya sen... <laughs> Ne planın çok feci güzel ana.
Melis bak bu bize.
Ben gidiyorum. Biliyorum.
Melis.
Arkadaşlar bakalım. Şuradan bakalım. Ben buradan bir tane karakter seçeyim bari.
Ben de.
Ben de şuradan seçeyim arkadaşlar. Bu güzel mi acaba ya? Kötü bence. Tamam. Heh, tamam. Seçtim. Ben seçmedim lan. <laughs> Çılık. Arkadaşlar.
Hiç anlamadım. %100 bu değil.
Tamam.
Bilmiyorum ama.
Lan lan. Gel. Gel gel gel. Gel sıkıyorsun gel.
Lan. Hay ben internetin ağzını. İnternetin ağzı. Ben biraz yaklaşsam mı?
Ya Melis.
Ne? Hayır Anıl, vallahi ondan değil. İnternet çekmiyor. İstersen bakabilirsin videoyu çektiğimde. Anıl şu an sen kimle savaşıyorsun? Kim ne yapıyor?
Kimseyle savaş.
Sadece şuraya geleceğim. Sen çek. Onu çek. Hı. Arkadaşlar biraz ses olmuş olabilir. Hadi ben Anıl'a bakmaya gidiyorum. Anıl her an bir şey yapmış olabilir. O yüzden bilmiyorum. Beni <laughs> takip ediyor.
Ha?
Beni takip ediyor bu.
Ya sen ne misin?
Don't like you.
Kim savaşıyor? <laughs> Kim savaşıyor?
Ben biliyorum.
Savaşıyor.
Dışarıda oluyordur belki olay arkadaşlar.
Ben dışarıdayım zaten. Hiç kimse yapmıyor burada bir şey. Bir sessizlik oldu.
Yapmıyor ya. Acaba katilin bıçağı sessiz mi?
Diyor, 2 saattir duymuyorum.
İşte Anıl. Sessiz olabilir bıçağı. Ben de kendi bıçağımı başka bir şey yapsam. Bu değil, bu değil. Çok güzel bir şey yaptım.
Biz bir tane mavili kız var. 2 saattir ortada falan dolaşıyor. Yuvarlak çiziyor dışarıda.
Biliyorum.
Sen dışarıda mısın?
Evet Anıl, buradayım. Neyse bu arada şey.
Melis.
Ben de çok pis kasıyor biliyor musun? Ama olamaz. No.
Melis sana bir şey göstereyim mi minik?
Aa burada <laughs> Şerif bana para ver diye yürüyorlar.
Melis sen minik saniyeliğine bir şey göstereyim mi? Sen minik saniyeliğine bir şey göstereyim mi?
<gasps> Ana bu! Ana bu!
Melis sen minik saniyeliğine.
Bu! <laughs> Kaç!
Melis.
Sen kız mısın Anıl?
Evet.
Anıl, Anıl burada katil, Anıl burada, Anıl. Anıl şu an bizi kovalıyor katil. Senin haberin var mı ablacığım peki?
Çünkü oyun çok pis kasıyor. Hiç ne yaptığımı hiç tınlamıyorum bilmiyorum.
Allah. Şu an öldün galiba.
Ben ölmedim, hayattayım, yürüyorum.
Aha. Ben de yürümüyorsun.
Ne yapıyorum?
Ben de duruyorsun. Bir dakika, sen o değil mi? Sen mavi saçlı mısın?
Evet.
Sen Anıl. Sen o daire çizensin.
Anıl onun için çığlık atılmaz bu arada. O kadar komik değil.
Ama bu karakteri ben bedava aldım.
Biliyorum o karakter çok kötü ya.
Bana
Karakter benden var mı? Bende yok. Allah'tan bende yok. Boşa para vermemişsin abi.
ben yeni bir kıyafet alacağım.
Happy. Aa, oyun arkadaşım girmiş. <laughs> Oyun arkadaşım girmiş.
Hemen şey.
Kaçıyorum Anıl. Anıl beni kovalıyor. Kaçıyorum oyun arkadaşım gibi. Şerifim.
Tamam. Ben ne olduğunu şu an hiç bilmiyorum. Çünkü kıyafet seçiyorum.
Yanlış alarm. Gidin lan. Ay hoştu lan. Biliyor musun? Şerif. Biliyorum ha doğru. Allah Allah. Allah. Ya vuruldum. Niye vuruldum ki ya?
Victoria yazıyor.
Evet. Vuruldum Anıl.
Sen katil mi?
<laughs> Ya. Şimdi görürsün Anıl şerif miyim katil miyim?
Ya.
Şimdi görürsün Anıl şerif miyim katil miyim?
<laughs>
Ben yanlışlıkla sana şerif olduğumu söyledim.
Yok yok.
<laughs> Neyse.
Melis, senin kıyafetim nasıl?
Yeni mi?
Evet.
<laughs> Bok gibi.
Bak şimdi zıplıyorum. Full zıplıyorum bak.
Biliyorum biliyorum onu görüyorum şusun.
Evet. Nereden?
Eteklisin. Siyah.
Nasıl ben kıyafetimi değiştireceğim. Ama bakma bana.
Tamam bakmayacağım, ben buradayım bak. Ben dışarı çıktım arkadaşlar.
Yürümeyi unuttum. Yürümeyi unuttum. Nasıl yürüdüğümü.
Ben dışarıda duruyorum.
Oyun baş.
Neyse tamam. Ben güzel bir yerde saklanacağım ki. Hay anam. Karakter çok güzel. Değiştirmeyeceğim. Don't like you. Kim katil?
Bilmiyorum.
Vallahi beni öldürmesinler. Ben masumluğumla dolaşıyorum ortada.
Allah.
Şu an senin gülüşünden ben biraz şüphelenmeye başladım. Ve senin ben karakter değiştirdiğini düşünüyorum.
Neyse ben şerif değilim. Ben katil değilim vallahi.
Anıl. Bu arada şey ben de şerif değilim. Şerif kim? Bir dakika, orada biri öldüğüne... Allahu Ekber. Galiba hissedebiliyorum.
Ben mi?
Hayır hayır, sen değil. Ben hissedebiliyorum kimin olduğunu. Evet evet.
Ben parkur yapıyorum abi.
Ay ay bismillahirrahmanirrahim.
Ben parkur yapıyorum. Hiç kimse beni bulamaz.
Beni kovalıyor. Ben zaten Anıl şerif değildim. <laughs> Kesinlikle şerif değildim. <laughs>
Ya bakacağım. Sen o musun?
Evet. Ama Anıl ben bunu istemeyerek aldım ya.
Ama
Oyun başladığı için onunla kalmak zorunda kaldım. Oyalanmayayım dedim.
ben kıyafetimi çok güzel bir şey yaptım.
Tamam. Dur bakayım ben. Don't like you, don't like. Anıl sen gider misin? Yanıma geliyor ya.
<laughs>
Don't like, don't like you. En sevdiğim kız karakter. Anıl da kasıyor şu an. Duyduğuma göre. Anıl sessiz ke. Ben de korkuyor ke.
Korkuyorum ben.
He?
Ben daha çok senden korkuyorum.
Yok Anıl. Anıl o zaman şerif bence. Tahmin ettiğime göre. Şuraya çıkacağım, beni rahat bırakın. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ne olur ne olmaz. Ben şuraya bir gireyim. Özel yerime gireyim. Kendi özel yerime. Kendim.
Neyse ben kırmızılı bir adamdan şüpheleniyorum. Yok.
Yemin et. <laughs>
Ben ondan şüpheleniyorum. Bakma bana.
Bakmıyorum ana sana zaten.
O kırmızılı adam şüpheli gibi.
Aa, cidden mi? Holiday.
Lan kırmızılı adam bıçak çıkarttı kovalıyor beni.
Weekend.
<laughs> Kırmızılı adam.
Görmesin diye yapıyorum. Ne?
Kırmızılı adam beni. Şimdi bıçak aldı kovalıyor.
Bence Anıl o sensin. Kırmızılı adam. Şu mu?
Kafasında kırmızılı bir şey var.
Bu mu bir dakika? Üstü kırmızı mı?
Evet.
Anıl. Yavaş yürüyen mi? Anıl o. <laughs> Yemin ederim. Bence o sensin Anıl.
Neyse ben bıçak atma hakimiyim. Hatta bak.
<laughs> Anıl.
Bakmıyor dedim.
Oy öbür taraftan çıktı. Come on, come on, tırveriya. Happy dance, go you let me.
Baby anonymous. <laughs> Benim özel şarkı yeteneğim hepiniz gördünüz. Baby yok. <laughs> Anıl benden bıktı. Alışık oldu. Bence Anıl o sensin biliyor musun?
Yalancıya bak.
Göreceğiz. Bence diyorum. Yani o sensin eminim demiyorum. Bence. Buradasın şu an. Burada şu an katil. <laughs> Elinde bıçağıyla dolaş. Ay hoştu lan. Bana bıçak atmaya çalışıyor. Çok kötü oynuyor. Happy dırırım dım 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 dırırım dırırım dım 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 dım. What the? 2 dakika anneanne. Lan anneanne.
Korkuyorum Melis.
Aynen şu an sen rol yapmaya çalışıyorsun. Ben de inandım zaten. Ölen kişi. Yani gel gelebilirsin ablacığım. Şu an Anıl ben senden çok uzağım.
Çok güzel.
Evet. Ay gördüm seni, kaçıyorum şu an. <laughs> Ben seni.
Melis.
Efendim.
Tamam ben katilim ama benden kaçışın yok. Çünkü X-ray'ım var.
Ve Anıl ve ben Anıl bu erkektim ablacığım. <laughs>
Melis benden kaçışın yok. Çünkü X-ray'ım var.
Biliyorum. Ben de X-ray'im var benim.
X-ray'ım mı var senin?
Evet.
Tamam böyle.
Ve ben hile yapmıyorum, merak etme.
Melis tamam lan.
Gelme lan.
Ne lan Melis ya?
Anıl ablamın telefonu niye yere koyuyorsun?
Melis rahatsız ediyor zıplarken düz kırarsa.
Anıl ablacığım işte ondan korkuyor ablam. Üstüne basarız diye korkuyor.
Neyse o zaman ben yaptım, ben de yaptım.
Yeni olduğu için ver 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 ver. Anıl, hayır verir misin?
Melis ben nereye koyacağımı biliyorum.
Anıl saçmalıyorsun sen.
Ya Melis yapma, koyma oraya.
Anıl.
Koyma benim.
Anıl nasıl?
Melis. Burası benim evim.
<laughs> Ablam tamam da anne sonra ablam bana kızıyor.
Oh be oyun.
Arkadaşlar Anıl katil bence.
Aa, kaç! Kaç lan! Merhabalar. Melis ben nereye geliyorum?
Ben şu an saklandım Anıl ya.
Melis ben katilin arkasından gidiyorum.
Şu an Anıl ben saklandım duruyorum.
Melis ben sana katil olmadığımı kanıtlayacağım. Melis göstereceğim.
Ha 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 ha. Tamam. Tamam tamam tamam. Hadi Anıl git.
Tamam da Melis bir tane kişi gördüm. Böyle minik bir kişi.
Ben çok güzel yerde saklanıyorum bu arada.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Kimse göremiyor beni.
Ben senin nerede olduğunu biliyorum. Aynı. Asansördesin değil mi?
Bir bakmışım tepemde mi? Çok güzel.
Hileciler, hileciler, hileci yapıyorlar.
Niye?
Gördüm onları, hile yapıyorlar.
Nasıl?
Sen bilemezsin. Bunların özel yeteneği var. Hileciler. Şu an benim Anıl, onlar ikisi arkadaş, hile yapıyorlar, birbirlerini öldürmüyorlar. Ama benim de şu an öldüğümü sanıyorlar. Ama onlar mesela şu an beni arıyor birisi. Beni bulamazsın kardeşim. Bebek gibi duruyorum ben, hiç sorun değil.
Araştırma ödevi var, onu yaparız. Sonra misafir gelir.
Ya ya ya.
Neyse bu bana gelecek. Bu bana gelecek. Bu bana geliyor. Bu bana geliyor. Ya be!
Ama sen niye buraya geldin? <laughs> Ben de böyle dönerim.
Tekrardan oraya geçeceğim.
Tamam geç. Ben saklandığım yerden çıkıyorum. Baby hayır, dibimden geçti valla. What? What? Hileciler. Hileciler!
Victory yazıyor.
Hileciler!
Victory yazıyor. Victory yazıyor.
Biliyorum.
Ama Victory yazıyor.
Biliyorum. Biliyorum Anıl. Tamam mı?
İsmail ne olur
Şey arkadaşlar, şunu alayım ben.
Çok soydum çok.
Arkadaşlar ben şu an rol yapmak için çalışıyorum arkadaşlar. Ay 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 Apici arkadaşım.
Korkuyorum ben senden.
Niye?
Biliyorsun beni. Neyse ben masumum vallahi.
Ay aynen, ben de inandım.
Neyse şimdi.
Yemin et.
Yemin ederim tabletim şurada dursun. İstersen bak, ister bakma, ister bak, ister bak.
Bak. <laughs> Sen de bana ister bak ister bakma. Anıl öldürmem gerek biliyorsun değil mi?
Tamam hadi öyle. Anne.
Vallahi Emine. Ben Hürriye dedemi sana da söyleyeyim, benim aklıma gelen. Acaba dedim hiç geçemeyecekti de okulda kalır falan diye böyle bir şey yaptılar dedim. Benim aklıma gelen oydu.
Burada geçirirler onu. Acaba dedim geçemeyecek mi? Kalma durumu var mı da?
Ay! Seni vallahi öldürmeyecektim. Niyetim o değildi. Niyetim o değildi.
Melis.
Biliyorum şu an dayı.
Nasıl koktun ama? <laughs>
<laughs>
Dur dur.
Arkadaşlar şu an arkadaşımla savaşıyorum ki.
Ha. Babayım.
<gasps> Oha, ikimiz de öldük.
Melis, Melis. Melis karanlık oynayalım mı?
Karanlık mı?
Evet, çok eğlenceli olur.
Yok. Neyse arkadaşlar kapatalım biz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Valla arkadaşlar şu tek göz gibi sizin ağzınıza gelirim ben.
Şiş.
Nerede?
<laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar ama lütfen. Please.
Mesela bir yeni kıyafet göstersem.
Hadi görüşürüz.